Hayvan sağlığı ekibi olarak biz buraya geldiğimizde senden şunu duymak isteriz ki, kardeşim hayvan sağlığı ile ilgili bu bölgede hastalıklı hayvan satılıyor. İşte şöyle oluyor, böyle oluyor derse biz, biz buradayız. Çünkü niye? Bizim esas meselemiz şu, kurban döneminde Denizli'ye hasta hayvan eti yedirmemek. Tamam. Birinci meselemiz bu. Kaçak hayvan, tikasız hayvan, aşısız hayvan yedirmemek. Bunların peşine düşmek. Ha ondan sonraki süreç burası bir borsa, bir pazar yeri. Pazar yerlerine kim belirliyor? Borsa. Biz borsa başkanımızı tekrar bunları iletelim. Sen misin satıcı?
Evet.
Sensin. Oo. Kaç para?
Ben yirmi iki dedim. Ablam bir şey demedi daha.
Kaç kilo yedi bunun eti?
Şu anda seksen beş doksan civarı.
Eti eti. Biz öyle canlıdan bilmeyiz değil mi abla?
kırk beş elli kilo. İki daha verelim. iki değil, iki değil. elli beş, elli beş.
Bak o zaman bak elli iki buçuğa anlaştınız gitti. Tamam mı? Hadi hayırlı gör. Tamam mı?
E, elli üç lira olsun.
Al elli iki buçuk.
Boş ver, boş ver.
Bak.
Beşi, beşi. Hayırlı gör, hayırlı. Müdürüm, ufak konuşacağım.
Evet.
elli üç lira, hayırlı. elli üç lira. Ha, senin hayrın. Güle güle hayır. Bak. Hadi olsun.
Hadi hadi hayırlı. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hayırlı.